Bugün yapmayla hesapları arayacağız. Yarın kostümle bulabilirim. Ya da kostümsüz. Evet, gidiliyor. Bununkini göstereceğim. Yok, göstermeyeceğim. O da benim yan hesabım. Göstermem. Yani onu da söyleyeyim. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yapıyoruz bu sporu. Gidiyor. Oyunda kalmıştı. Aa. Wow, yendik. Bak 5 maç kazandık bile. Görev yapıyordum bakın. Ta geçen akşam açtım, ta nereye kadar geldim bakın. 51'e kadar geldim, mega kutuya kadar. Buradan da 10 elmas, 70 elmas ediyor. Ben göstereceğim şimdi size yapmayla hesaplarını. Bir tane yapmayla hesabının söylemeyeceğim, o sürpriz olsun. Bununkini gösterelim ilk önce. Evet arkadaşlar, gösteriyorum. Göstereceğim karakterlerini falan. Ben de pek bilmiyorum. Her karakterini her zaman seçmiyorum. Retro Brock var. Jacky'nin etkini alalım. Bakın gördüğünüz gibi Retro Brock. Ne çıkmış? Çıkartmışlar yine. Ha, galiba aksesuar gücü ayı pençesi. Evet arkadaşlar, bakalım. Shelly'nin yok. Nita'nın hiç yok. Colt'un Haydut Colt var. Oo, Barbarlar Kralı Bull var. Hem de aksesuarı. Jesse'nin yok. Brock'un Retro Brock. Bunun hiç yok. Bu bunun yok. Bunun yok. Primo'nun yok. Mesela. Oo, akçaağaç barley ve Büyücü barley. Aferin, iyi çıkartmış. Ve aksesuar güçlüleri de çok var. İki tane. Poco'nun yok. Bunun yok. Bunun yok. Bunun da yok. Bunun da yok. Oo, Elf Pini var. Uhu. Bakın arkadaşlar, bu çok güzel bir kostümlü hesaptır. Carl'ın yok. Jackie'nin aksesuar çıkacakmış buna. Tamam. Diğer hesap şimdi gösterelim yapma hesabını bunun. Yapma haline.
Bir dakika. Şunu aşağı alalım. Gördüğünüz gibi yana yopmail.com çıkış yapıyoruz. Onayla. 490 kupa yalnız ha arkadaşlar. Daha geçen gün açtığım hesap çok kolay 900 kupaya geldi. 1000 kupa hem de çok güzel karakterleri var. Aa, Nuperkan. Nuperkan'ı göstermem. Yani çünkü arkadaşımın hesabı banlanabilir. Herkes giriyor zaten. Bak bul var ya. Aslan mı? O Egemen Kaan var. Tüm Bro'ymuş ismi. İşte bir şey hediye burada. Bakalım görev var mı? Rock yıldızı Colt var. Çok güzel değil mi arkadaşlar? Şuna baksanıza. Bunun bir şey yok. Bunun bir şey yok. Bunun da bir şey yok. Aha bak var. Bak burada Surge var. Daha geçen gün çıkartmıştım. Gördüğünüz gibi Lu dun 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 dun. Çok güzel değil mi? Kromatik savaşçı kazanma şansı her Brawl Pass sezonu ile birlikte daha da artıyor. Kromatik savaşçılar enderliğe seviyeleri önce efsanevi, enderlik seviyeleri önce efsanevi, sonra gizemli, en son destansı oluyor. Bu sezon Lu efsane ve enderlik seviyesi açılıyor. Okey. Evet arkadaşlar, bunun hemen yapmayı gösteriyorum. Bir K'da yazın. Biz hep bunları bulurken hep K'da yazdık. Gelsin. Bir dakika. Bakın Pro P R O G I R Pro yap com. Çıkış yapıyoruz bunu.
Daha videolarımda 4 video var. Öyle uzun yapamam yani. Şu anda 6 dakika olmuş bile. Noob Erkan'ı geçeceğim. Melikşah'ı da geçeceğim. Sadece Yopmail Kralı kaldı. Oğlum 3 tane gösterdik acaba. Erkan'ı göstersem mi? Neyse tamam, 753'ünü de göstereceğim. Ramo bakın. Evet. Evet. Boys. Bak Mortis Max. Boom. Bak iki kamp küreği. Sarman yılan. Oo. Bu ne? Ruh toplayıcı, bu kötü. Ay iyi. Evet, bununkini de gösterelim. Aa, Surge'ü göstermeyi unuttuk. Aha Surge. Alın Surge. Başka ejder hiçbir şey yok galiba bunlardan. Bu Mortis'ten sürpriz başka bir şey yok. Bunu göstereyim mi arkadaşlar? Bir tane daha göstereceğim. Onu hemen göstereceğim. Yani iyi olup olmadığını biliyor. İyi olup olmadığını biliyorum. Daha geçen gün Brawl Pass açmaya çalıştım. Gördüğünüz gibi OISDB yopmail.com. Tamam, çıkış yapalım. Onayla diyelim. 4 yapma hesabı yarına bayağı yapma hesabı gelebilir. Giriş diyelim. Evet. Neydi o? Bu. Benim yan hesabım olsa da size hediye olsun oğlum. O kadar kastım ama. Fazla kişi girmesin ha. Alamazsın. <laughs> Böyle. Bak daha geçen gün Brawl Pass'lerin hepsini açtım. 10 karakter oldu daha 900 kupada. Bak Brawl Pass'ine. Bak. Ay. Bakın gördünüz mü? Görevler var şurada. Bunu aldım. Burada. Hepsinin Brawl Pass nerede? Hepsinin tek tek 100 tane görevi çıkmıştı. Hepsini de yaptım. Poco'nunki kaldı bir.
Evet, bununkini de göstererek. Son olacak, yoksa hemen yayını kapatacağım, yoksa atamam videoyu. Supercell kızabilir. Supercell. Evet, Pro Melikşah Yopmail.com. Olmadı. Ha. Pro Melikşah Yopmail.com, bunu da alın. Evet, yayın burada biterdir.